Gerçekten çok özel. Bir kere sol ayaklı ya. Sol ayaklı santrafor kuyumcularda en öne koyulan altınlar vardır ya. Yani öyledir ya. Sol ayaklı herif. Bir. İkincisi inanılmaz bir sıçrama yeteneği var. Ama bir şekilde bir düştü bu oyuncu. Yani şu anda ben ona Sebastian En-Nesyri diyorum yani. Szymański ile birleştiriyorum. Szymański gibi oldu.
Bir şey söyleyeceğim ama Tedesco dedi ki Szymański olsaydı belki kazanırdık. Benim en sevdiğim oyunculardan biri dedi.
İşte yani işte Tedesco'nun sevdiği, bak diyorum işte bu laboratuvar antrenörü bunlar.
En iyi oyuncum dedi galiba.
Bunlar laboratuvar antrenörü. Bunlar, bakın ben bir şey demiyorum, saygı duyuyorum. Belki bunlar kazanacaklar. Futbol bunlara belki direnemeyecek. Ama şu anda tam teslim olmadık biz bunlara. Bu tarz e, futbola bakan, futbolu bu tarz yorumlayan insanlara. Yani bunlar yarın bugün işte sol beki sağ açık, işte santraforu sağ bek, böyle anlamsız böyle bir şeyler de- deniyorlar, yapıyorlar, hayal kuruyorlar. Sonra üç maç yenildi mi ay toparlayayım derken hadi güle güle uçakta buluyorlar kendilerini. Bir şey demiyorum. Ama burada işte duygusuz bunlar. Şimdi duyguyu katmadın mı bu oyuna olmaz. Şimdi Szymański'nin seyircide karşılığı yok. Szymański bitti ya, kredi bitti. Szymański'nin oyunda artık ayakları da gitmiyor. Eski Szymański değil. Bas, ya topu kaldıramıyor kornerde ya.
Şöyle,
Bak adam boyunu bulamıyor. Polonya milli takımında gol atıyor kornerden.
şöyle söyleyebilir miyiz?
Fenerbahçe'de topu kaldıramıyor.
Şimdi öyle anlar ve goller var ki belki hani baktığımızda Duran e, En-Nesyri'den daha e, az gol atsın ama sen bir Beşiktaş derbisinde ve Galatasaray derbisinde gol atıyorsun.
Onu şun, şundan korkmuş olabilir Ezgi. Şey maçındaki kart hocayı etkilemiş olabilir.
E, Ferencvaros.
Kırmızı kart. Şimdi bu maçın da gerginliği fazla olduğu için belki onunla başlarsam ya atılır matılır bir ihtimal, bir ihtimal düşünüyorum. Ama tekrar söylüyorum. Bu laboratuvar antrenörleri bizim gibi düşünmüyorlar. Bunlar işte orada o En-Nesyri'nin bir şeysine bakıyor, Szymański'nin ona bakıyor ama bazen duygu gerekir. Hatta duygunun içinde duygu gerekir. Duyguyu değiştirmen gerekir. Israrla söylüyorum. Artık Alvarez İsmail olmaz. Fred'i oraya koymak zorundasın.
Bravo.
İkisi iki direkle yavaş oynuyorsun, geç düşünüyorsun. Bunlar olmaz. Gelelim devre arasıyla ilgili bir cümleye. Bakın Sayın Saadettin Saran. Bu kulübün neyi var, neyi yok. Bak Düzce'den oynadığın stada kadar neyi var, neyi yok. Sat.
Git Amerika'dan Japon bankalarına kadar hepsinden kredi çek.
Ne al alacak?
Bu takımı şampiyon yap.
Ha.
Bu takıma santrafor al.
Ben de onu soracaktım.
Hocana sormadan santrafor al. Senden sağ açık istiyormuş, santrafora ihtiyacım yok diyormuş. Hiç sorma. İndir havaalanında haberi olsun. Öyle böyle santrafor da alma.
Yani Sörloth gibi mi?
Wow dedirtecek santrafor al.
Bence de.
Vlahovic gibi, Sörloth gibi. E, git santrafor al. Git bir uzay sağ ön al. Git bir orta saha al.
Stoper?
Hadi bir de bir stoper al. Tamam mı? Neyi var, neyi yok bu kulübün gerekirse sat. Al. Son şansın. Şampiyon yap. O zaman o zaman bak göreceksin neler olacak. Bunlar bilgisayar antrenörleri, yeni nesil. Futbolu biz bunlara kaybediyoruz. Bu tarz antrenörleri. Sayın Ali Koç nasıl tarif ediyordu Tedesco'yu? Kursta Nagelsmann'ın önünde bitirdi. Bakın.
Puanı çok iyiydi.
Kursta Nagelsmann'ın önünde bitirdi diye tarif ediyorlardı. Şimdi işte futbolumuzu dünyada getirdiği nokta bu. O Uruguay'da oturan var ya, o Bielsa. Onun onun girdiği o kimya odasında çıkardığı işte bu tarz e, şeylerle futbolu getirdikleri nokta bu. Şimdi şuraya oturt Tedesco'yu, oturt şeyi Nagelsmann'ı, bunun gibi birkaç tane daha. Bir de Perez de olsun yanımızda. Bu konuşsun. Xabi Alonso gitti. Bak yemin ediyorum gitti.
Hmm.
Yüzde yüz gitti. Bak Xabi Alonso Perez'in buradan kalkmasına kadar görevde. Şimdi bunlar çok güzel anlatıyorlar, güzel konuşuyorlar ama bu oyun duygu ister. Bu oyunun değişmeyen ve bunların da asla değiştiremeyeceği yazılı olmayan kuralları vardır bu oyunun. Tamam mı? Bu oyunda bazen öyle bir oyuncuyu oynatmanız gerekir ki herkesi şaşırtırsınız. O adam sadece derbide, çok güzel.
Hmm, derbi oyuncusu.
Derbi oyuncusudur, derbide oynar. Şimdi bunlara bunu anlatsınız adam, pardon, Nagelsmann'ın önünde bitirdim. Ben bak hiçbir stratejisi yok duygusal anlamda maça. Tekrar söylüyorum.
Ama o biraz, yani şimdi gene ligi bilmek konusuna gelmeyeceğim ama ligi bilmek konusuna gelmiyor mu?
Ligi, ligi, ligi bilmek bak şimdi Ezgi'cim.
Derbi oyuncusu kısmı yani.
Nene'nin bak Nene'yi ben seyrediyorum nasıl biliyor musun? Ee, Serdar oğlan kaç yaşında?
Büyüğü mü küçüğü mü?
Büyüğü.
Büyük on dört.
Ha süper. Kaç numara ayakkabı giyiyorsun?
Ben mi?
Heh.
kırk beş.
Harika. Tam örnek. <laughs> Tam örnek. Serdar oğlanı bakkala yolladı.
Tamam.
Tamam.
Ayakkabılar da yok.
Ne çıkacak bakalım.
Serdar'ın ayakkabılarını giydi. İsmi ne paşamızın?
Abi çok teşekkür ediyorum. Ya bütün kıyafetlerimi giydiği için.
Ha.
Serhancığım dinle Barış abini. Çok güzel şeyler anlatıyor sana.
<laughs> Serhan. Bak Serhan. Babanın ayakkabılarını giyip markete bir yere gitme.
Bravo.
Serhan giydi, aslanım paşam benim. Giydi babacığının ayakkabılarını, markete giyiyor. Benimkiler eskimesin diyor. Tamam mı? Yürüyor. kırk beşte gidiyor.
Markete gidecek çocuk buluyorsanız iyi yani.
Gidiyor. <laughs> Gidiyor. Bak nene
Herkesin derdi başka.
Alo, alo.
sahada aynen öyle. Sanki otuz sekiz numara ayağı olan Serhan'ın babasının ayakkabılarını giymiş, yürüyor.
Yok, kırk üç o da. Ama yine.
Yani
Futbol topu atılmamış ona, sanki ağırlık topu atılmış gibi ayağına. Topu bulaştırıyor, çabukluk yok, klaslık yok. Şimdi eksik oynatıyor.
karşı tarafınızda Sane var. Yani baktığımız zaman Galatasaray'la Fenerbahçe'ye.
Sane var, bir de onu alıyor, Kerem'in çıkarıyor, Sanchez'in yanına koyuyor. Ben Kerem'le Sanchez eşleşmesini, yüksek top oynamasını aklım almıyor da. Adam Türkiye'ye gelmiş, geçmiş, Popescu'da dahil, Pepe'de dahil en iyi stoper.
Bir şey söyleyeceğim bu noktada.
Bak,
Yani o zaman ama şimdi Tedesco'dan bağımsız olarak e, daha öncesinde iki kadroyu, iki on bir kadrosunu kıyaslamak gerekmiyor mu?
tamam bunlara bir şey demiyorum ama şimdi bakın iki bin altıda Galatasaray şampiyon olduğunda Fenerbahçe'de Appiah, Tuncay, Alex, Nobre, Anelka vardı. Galatasaray'da Saido vardı. Bu, bu hayat, bu futbol bu yüzden güzel yani. seksen yedi yılında Fenerbahçe Erdi Rıdvan Durmuş'u aldı. Dedik ki bu lig oynanmaz. Gerek yok. Tarihin en kötü sezonunu yaşadı. Yani bu önceden böyle konuşulacak bir oyun değil bu. Oynayacaksın bu oyunu. Yani onun için sen...
Galatasaray'da da Berkan, Taylan şey var,
Çıkıldı abi.
Ha,
çıktı daha vardı.
Evet.
Cicaldau vardı değil mi?
Abi onun sıralaması farklı ama.
Az kalsın Galatasaray gitti Barcelona'yı yendi, döndü burada burada.
Beşiktaş nasıl şampiyon oldu?
Yani
Beşiktaş nasıl şampiyon oldu? Aboubakar'a rağmen, onun hinliğine, cinliğine rağmen.
Fenerbahçe Galatasaray kötü iş.
Değil mi?
Kötü.
Yani bu oyun böyle bir oyun.